Acaba kapakların altında ne var? Mia'da corn dog var. Ne kadar havalı. Jane'de ne var? Aa, hayır, bu köpek kemiği mi? <laughs> Jane kalbinde köpek olduğunu bilmiyordu. Hadi Mia başlasın. Seve seve. Şimdi çikolatanın tadına bakacağım. Bu iştah açıcı görünüyor. Vay canına, peynir ne kadar lezzetli uzanıyor. Bayıldım. Bir tane corn dog'u yedim zaten. İkincisinin sırası. Aa, şimdi sizi de yiyeceğim. Aa, ne kadar iştah açıcısınız. Aslında çikolata ve peynir mükemmel ikili. Böylesine hiç düşünmemiştim. Bayıldım. Jane, devam edebilirsin. Evet, hiç de istemiyorum. Bu köpek kemiği çok tatsız görünüyor. Çikolatanın bile ona yardım edebileceğini sanmıyorum. Ama deneyeceğim. Yeter bu kadar. O çok sert. Onu ısırmak hiç istemiyorum. Ah, biliyorum. Molly, gel buraya. Kemiği sevdin mi? Yiyebilirsin. Afiyet olsun. Yeni tatları bekliyoruz. Hadi bu sefer Jane açsın. Peki ne olacak? Vay canına, bunlar poke çubukları. Çok parlaklar. Mia, sen de aç. Bakalım altında ne var? Vay canına, bu kereviz. Önce ben başlayacağım. Burada çok lezzetli bir çubuğum var. Gördün mü? Nasıl yapabilirim? Sen böyle yapamazsın. Biraz daha istiyorum. Tüm çubuklar farklı renklerde. Bu çok havalı. Her şeyi sonuna kadar yemek istiyorum. Mia, ağzıma böyle bakma. Salyalarını akıtıyorsun. Oh, tabii ki bir çubuk çalacağım. Hey, paylaşmayacağım. Tatlarım benim için yeterli değil. Her şeyi kendim yemek istiyorum. Şimdi tüm çubukları çikolataya batırmanın zamanı geldi. Vay canına, ne kadar çok. Çikolata yeri çok güzel kaplanıyorlar. Nefis. Bayıldım. Tamamdır Mia, devam edebilirsin. Ben doydum. Tamam, öyle olsun. Bu kereviz çok korkunç görünüyor. Onu nasıl yiyeceğim ve çikolataya nasıl dolduracağım? Tamam, bununla başlayacağım. Çikolatanın içinde bile berbat görünüyor. Tadı berbat resmen. Tamam. Onu çabucak batırmalıyım çikolataya. Çabucak bitmesi için.
Tüm gücümü toparlıyorum ve yemeye başlıyorum. Kendimi bir inek gibi hissediyorum. Çimenlerde ot yiyormuşum gibi sanki. Çikolata ya da kurabiye alsam. Bir parça kaldı. Hazır. Aa, hayır, biraz kötü oldum. Aferin sana Mia. Şimdi ne aldınız? Hadi açın kapakları. Vay canına, bu McDonald's harika. Peki Mia'da ne var? Oh, sarımsak, iğrenç. Hadi Jane başlasın. Kesinlikle daha lezzetli bir şeyleri var. Şimdi Happy Meal'imi çok güzelce göstereceğim size. İçinde pek nefis şeyler var. Burada burger var. Ah, ne kadar lezzetli kokuyor. Ve hatta patates kızartması da var. Nefis. Ben de istiyorum. Tamamdır. Başka bir şey de var. Vay canına. Dondurma ne kadar güzel. Her şey çok iştah açıcı görünüyor. Daha hızlıca burgerin tadına bakmalıyım. Ne var? Tamam tamam öyle olsun. Şimdi çikolataya daldıracağım. Umarım çikolatada bile burger lezzetli olur. Şimdi öğreneceğim. Vay canına. O gerçekten lezzetli. Çok sevdim. Şimdi ise patates zamanı. Bence çikolata kesinlikle onu mahvetmeyecek. Bir tanesini deneyelim. Vay be, nefis. Ben de bir tane alabilir miyim? Sadece bir tanecik. Oley! Teşekkürler Jane. Çikolatada patates denemeyi o kadar hayal ettim ki. Vay canına, bayıldım. Harika bir fikrim var. Her seferinde bir patates batırmayacağım. Tüm patatesleri bir kere de çeşmeye koyacağım. Böylece tamamen çikolatayla kaplanacak. Harika görünüyor. Nefis. McDonald's'ta neden patatesi çikolatayla servis etmiyorlar? Onlara kesinlikle lezzetli olduğunu söylemeliyim. Evet, aynen öyle, anladım. Övünmeyi kes artık. Bekle, bende biraz dondurma kaldı. İşte o kesinlikle inanılmaz derecede lezzetli olacak çikolatayla. Harika. Bu çok lezzetli. Sonuçta sonunda bir külah dondurma yemek çok iyi karardı. Mia, sıra sende. Sarımsak mı? Ya çoktan unutmuşum onu ama istemiyorum. Of, tamam tamam. Çikolatayla denemem gerekecek.
Oh my God. Ay, tadı ne kadar kötü. Kesinlikle daha fazla çikolataya ihtiyacım var. Ne? Buna bakmak bile istemiyorum. Vay be, bu iğrenç bir şeydi ama başardım. Kendimden memnunum ama karnım böyle böyle yemeğinden hiç memnun değil. Ups, üzgünüm Jane. Gerçekten çok kötü mü kokuyor? Bakalım kabaklarınızın altında ne var? Hadi açın Jane. Vay canına, bunlar yüzük şeklinde lollipop. Hadi tak eline ve çikolataya daldır. Vay canına, bu yüzükler bana çok yakışıyor. Mia nasılmış? Gerçekten güzel değil mi? Ve çikolataya batırmalıyım. Harika. Çikolata ve lollipop çok lezzetli olmalı eminim. Haklıydın. Özellikle her birini ayrı ayrı yalarsanız. Şimdi bakalım bende ne var. Vay canına, bu Cheetos. Ama acıymış. Cheetos'u severim ama acı olduğunda değil. Acıyı 10 puanlık bir ölçekte değerlendirmek için sadece bir tane Cheetos'unu denemek istiyorum. Hiç de acı değilmiş. Bence aynı anda birkaç tanesini denemeliyim. Bir şişin üzerine koyacağım ve çikolataya daldıracağım. İşte böyle. Vay canına, bu Cheetos'lar çikolatada çok iştah açıcı görünüyor. Nefis. Her şeyi yemeliyim. Ne kadar lezzetli. Vay canına. İşte acı hissediyorum. Jane, bunun acı olduğunu hiç bilmiyordum. Tutamıyorum. Dikkat et. Mia yeter. Hayır. Tamamen kömür içindeyim. Oh, hayır. Hala yanıyor. Çikolata içmeliyim. Yaşasın. Bana yardım etti. Daha fazla içmem gerekiyor. Oh, hayır. Sanırım her şey bitti. Ama acı hissetmiyorum. Peki şimdi kapağın altında ne olacak? Aynı anda açıyorsunuz. Vay canına, çok lezzetli bir karpuz var. Mia çok şanslısın ama Jane'de ne var? Oh, hayır, bu brokoli jölesi iğrenç bir şey. Hadi Jane başlasın. Of, tamam. Şimdi çikolatasız tadına bakacağım. İğrenç. Ha, kaşıkla küçük bir parça alacağım. Iy, jölesi bile korkunç. Umarım çikolatayla biraz daha az korkunç olur. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Şimdi deneyelim. Iy, İğrenç. Ama çikolatayla katlanabilir. Tamam, bunu bir an önce unutmak için bu brokoli tadında jölemi çabucak yemeliyim. Ay, çikolatayla biraz yiyebilirim. Başarabilirim. Birkaç parça kaldı.
Biraz daha. Iy, en korkunç parçası kaldı brokolinin. Burada bir sürü çikolata ihtiyacım var. Ay, iğrenç resmen. Hiç hoşuma gitmedi. Oley, sonunda ben karpuzlu çikolatamı yiyebilirim. Daha doğrusu çikolatalı karpuzu ve tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Biraz daha istiyorum ve biraz daha. Daha fazlasına ihtiyacım var. Nefis bir şey. Hadi benim güzel karpuzlarım. Çikolataya. Leziz. Aa, çekirdekleri hiç düşünmemişim. Onları tükürmem gerekiyor. Mia bana değil ama. Dur artık, tohum makineli tüfeğini durdur. Hepsi o kadar mı? Ya bir sürü çekirdek ve yüzüme benziyor aslında. Hadi kapakları yine açalım. Bu sefer ne aldınız? Vay canına. Bu çok lezzetli bir kahvaltılık. Jane'de ne var? Vay canına, bunlar çiğ yumurtalar, kabus. Oley, ben şanslıyım. Şimdi tadına bakacağım. Batırıyorum. Harika bir şey. Bunlar mısır gevreği ve harika bir fikrim var. Sütüm yok ama çikolatam var. Çikolatalı mısır gevreği yiyeceğim. Kesinlikle lezzetli olmalı.
Wow. Yes!
Vay canına, bu gerçekten leziz bir şey. Jane, kesinlikle bir gün bunun tadına bakmalısın. Tabağı yalamaya bile hazırım. Bende ise çiğ yumurta mı var? Peki onları çikolatayla nasıl yiyebilirim ya? Yumurtadan çikolatayı yalarsınız aslında lezzetli olur. Ama ısırırsam ne olur? Ay, iğrenç çiğ yumurta berbat bir şey resmen. Hiç sevmedim. Aklıma harika bir fikir geldi. Mia, bana tabağını ödünç verir misin? Teşekkürler. Şimdi tüm yumurtaları böyle içine kıracağım. Ve şimdi çikolata çeşmesinin yanına götüreceğim. Kaseyi çikolatayla dolduracağım. Ve şimdi her şeyi bir çırpma teliyle karıştırıyoruz. Mükemmel. Deneyelim. Vay canına, leziz. Bunu tamamen içmeye hazırım. Mia, bu çok lezzetli. Neden böylesini denemedim daha önce? Jane, bıyıkların çok güzel. <laughs> Son tur kaldı. Çabucak açın kapakları. Vay canına, Mia'da popet var. Ne kadar güzel. Çabuk denemeli. Jelibondan mı? Havalı bir şey. İlk kez böyle bir şey yiyeceğim. Çabucak denemeliyim. Ama öncelikle bakalım Jane'de ne var? Iy, bunlar tavuk pençeleri. Jane, önce ben başlasam iyi olur. Şimdi bu jelibonlu popetin tadına bakacağım. Çikolatayla kesinlikle gerçekten leziz olacak. Deniyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Bu inanılmaz resmen. Son bir dilim kaldı. Nefis. Şimdi sıra sende. Gerçekten mi? Şimdi mi? Tamam, öyle olsun. Hadi bakalım, bu tavuk pençeleri çok korkutucu görünüyor. Umarım çikolata onları daha çekici kılar. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. İğrenç. Bu bacağın pençeleri çok uzun. Iy, en azından ayak yemiyorum ama bakması bile iğrenç. Vay canına Jane, aferin sana. Kasenin geri kalanını yemeye devam ediyor ve hepsi bu kadar. Çikolataya daldırıyor. Bu pençeler iğrenç ve bir zamanlarda yerde yürüyordular. Birazcık kaldı. Birkaç dilim. Daha fazla yapamam. Millet iğrenç bir şey. Ah, iyiyim. Nereye gidelim? Vay canına Jane, dikkatli olmalısın. Hadi bebek Mia ne istediğini öğrenelim. Vay be, bu kurabiye mi? Ne kadar tatlı. Bebek Mia için hayatının en lezzetli kurabiyesini hazırlayın. Hadi bakalım. Yes! Oo, nereden başlamam gerektiğini biliyorum. Hamuru açacağım. Torunum, kes şunu. Hamuru vurma. Sana hiçbir şey yapmadı. Sana hamuru nasıl düzgün bir şekilde açacağını göstereceğim. Hamuru oklavayla açıyorsun, sonra ise yuvarlak kurabiyeler kesiyorsun. Sonra da bekliyorsun. Mükemmel büyük anne. Böyle bir kurabiye kimseyi şaşırtmayacak. Size zencefilli kurabiye evini hazırlamasında bir ustalık göstereceğim. Hamurdan gerekli şekilleri kesiyorsunuz. Böylece daha sonra onlardan bir ev toplayabilirsiniz. Baksanıza ne kadar havalı bir bıçak buldum. Hamuru onunla kesebilirim. Sanırım böyle daire benim için yeterli olmayacak. Baksanıza, harika. Şimdi ise hamura daha fazla M&M şekerleri eklemek istiyorum. Evet, inanılmaz derecede lezzetli olacak. Kardeşim Mia kesinlikle mutlu olacak. Oley! Her şeyi fırına gönderebiliriz.
Şimdi ise bekleyeceğim büyük anne. Aferin çocuğum. Ah, neredeyse unutuyordum, kurabiyelerimi çıkarabilirim. Baksanıza ne kadar iştah açıcı. Ve benimki de hazır. Geriye kalan tek şey ondan bir zencefilli ev yapmak. Bu hiç de zor değil. Her şey vanilyayı kremayla sabitliyoruz. Ve evin kendisini güzel ve lezzetli sakızlarla ve marshmallow ile süslüyoruz. Ne kadar tatlı Skittles. Asla fazla olmayacak. Geriye kalan tek şey birkaç ayrıntı eklemek ve her şeyi pudra şekeriyle kaplamak. Ah, hadi yapalım. Mükemmel. Dön baksana yanıyor. Oh, hayır olamaz. Olamaz. Bunu çabuk çözmeliyim. Kurabiyelerimi çıkarmalıyım. Yanmış. Oh, ne yapacağım? Vay canına, bu korkunç koku da nereden geliyor? Kurabiyeler biraz fazla sert. Ben bunu yemeyeceğim. Peki burada ne var? Vay be, ne kadar tatlı bir ev. Baksanıza tek boynuzlu atım çok mutlu olacak ve çok lezzetli. Bayıldım. Vay canına, buna ne dersiniz bu kurabiye? Büyük annemden ve ben ondan mükemmel bir kale yapacağım. Ve şimdi böyle yiyeceğim. Lezizler ve çıtır çıtır. Ama en çok bu evi sevdim. Hepinizden daha iyi olduğumu biliyordum. Acaba bebek Mia şimdi ne istiyor? Vay be, ne güzel bir pizza çizimi, süper. Bu o kadar kolay bir görev ki herkesin üstesinden gelmesi gerekiyor. Ben büyük anneyim. Nereden başlayacağımı biliyorum. Domates salçasını açmam gerekiyor. Ah, ama çok zordu. Teşekkürler sorunum yardımın için. Vay canına. Şimdi deneyelim. Ne kadar lezzetli. Şimdi hamurun üzerine biraz koyabiliriz peynirden. Tamamdır. Ve şimdi ise sucuk zamanı. Ay torunum. Bunu pizza için kullanacağım, senin için değil. Ay, sende nasıl gidiyor işler? Her şey benim kontrolümün altında. Hamuru buldum ve düşürdüm. Peki pizza hamur olmadan nasıl yapacağım? Oo, teşekkürler büyük anne. Gerçekten benimle paylaştın. Ne kadar güzel marshmallow. Onu kullanacağım. Üzerine sıvı fluff koyuyorum. Mükemmel, nefis. Şimdi ise Skittles zamanı. Her şeyi güzel yapmak istiyorum. Her şeyi gökkuşağı şeklinde koyacağım. Her şeyi renklere göre ayırdım. Mükemmel. Gereken tek şey fırına göndermek. Şef ne yapıyor?
Tamamdır. Mia için en iyi pizzayı yapıyorum. Öncelikle hamuru siyaha boyayacağım. Çünkü sadece pahalı pizzalar siyah olabilir. Şimdi ise daha fazla domates salçası koyalım. Çok lezzetli olacak. Üzerine gerçek mavi peyniri rendeleyeceğim. İnanılmaz derecede hoş, sofistike bir kokusu var. Bebek Mia takdir edecek. Ve tabii ki üzerine karides ve midye koyacağım. Mükemmel ürünler. Şimdi ise birkaç tane domates ve brokoli koyalım. Mükemmel bence. Pizzam hazır. Geriye kalan tek şey fırına koymak ve pişmesini beklemek. Şimdi geriye kalan tek şey pizzanın hazırlanmasını beklemek. Bu en zoru. Ve mutfakta ne güzel bir koku var. Yakında hazır olacak. Aa, büyük anne uyan, pizzam hazır. Ah, öyle mi? Harika. Ne kadar güzel ve iştah açıcı. Benim pizzam mükemmel. Pizzamın orada nasıl olduğunu merak ediyorum. Hayır, şimdi çıkarmalıyım. Ah, ne kadar güzel çıkmış. Mia çabuk dene. Oley, bu pizzanın tadını gerçekten takdir etmek istiyorum ama çok tuhaf görünüyor. Bazı deniz kabukları iğrenç. Peki burada ne var? Pizza ve Skittles mı? Çok sert, hiç sevmedim. Vay canına, büyük annenin pizzası. Çok güzel kokuyor, mis. Büyük anne, bu dünyadaki en güzel pizza. Çok lezzetli. Seni seçiyorum büyük anne. Oley! Ben kazandım. Oradan sırtım ağrıdı. Yardım edin. Peki bu sefer bebek Mia bize ne çizdi? Vay canına, bu bir burger. Ne kadar güzel. Gerçekten lezzetli olmalı. Sana söz veriyorum. Hadi millet, denemelisiniz. Mia için klasik burger yapmak istiyorum. Kesinlikle memnun kalacak. Dolgu için şimdiden harika bir fikrim var. Önce daha fazla Nutella alalım. Wow. Ne kadar lezzetli. Tadına bakalım. Nefis. Daha fazlasını koyalım. Mia kesinlikle bayılacak buna. 10 puan koyacak buna. Doldurma için de marshmallow alalım. Baksana buna. Torunum kesinlikle sevecek onu. Ama ben klasik burger yapacağım. Çöreği alıp bir tavada biraz kızartalım. Ah, bu ne geçen yüzyıl. Şimdi her şey teknik karar veriyor. Burada her şeyi hazırlayacağım. Özel bir ızgaram var. Mükemmel burger olacak. Bunu göreceğiz. Burger köftesi yapmak için biraz kıyma almam gerekiyor. Bence bu kadar yeter. Açıyoruz ve tavaya koyuyoruz. Bastırıyoruz. Mis kokulu.
Mükemmel. Aa, Dan sen ne yapıyorsun? Sakin ol canım. Büyük anne dikkatimi dağıtma. Marshmallow kızartıyorum. Vay canına baksana ne kadar iştah açıcı görünüyor. Şimdi jelibonlu bantları kullanacağım. Her şeyi koyuyoruz ve tatlı burgerim hazır. Sadece üzerine çilekli şurup dökeceğim ve mükemmel olacak. Harika, baksanıza buna. Ben çok sevdim bunu. Üzerine de nerd bonibonları serpsem çok daha iyi olur. Ah, bu şekerler çok iyi. Sevecek bu burgeri. Aferin torunum. Çok uğraştın şef, gördün mü? Harika. Dünyanın en lezzetli burgerine geri dönelim. Benimkine yani. Çörekleri çoktan kızarttım. Bu yüzden köftelere geçelim. Onları da ızgaraya koyacağım ve kapatacağım. Sıradaki. Tamamdır, pastırma da hazır. Şimdi ise sebzeleri hazırlayalım. Domatesi halkalara ayırıyoruz. Şimdi ketçap. Bol bol. Tencere. Ve peynir. Ve bir sürü pastırma. Şimdi her şeyi birkaç kez tekrarlıyoruz ve hazır. Mükemmel. Servis edebilirim. Herkes hazır mı? Ama ben hazır değilim. Ben de kuru olmaması için biraz sos ekleyeceğim. Ve tabii ki biraz turşu koyalım. Ah, açılmıyor. Yardım eder misin şef? Tabii ki büyükanne. Teşekkürler. Ah, mükemmel kokuyorlar. Benim de canım çekti. Burger için mükemmel olacak. Salatalıkların en lezzetli kapattık ve servis edebiliriz. Hadi bebeğim Mia. Her şey hazır mı? Vay canına, tüm burgerler çok ilginç görünüyor. Bunu denemek istiyorum. Leziz. Harika. Peki burada ne var? Vay be, büyük anneden yemek pişirdiğine benziyor. Hey, tüm dolgular düştü ama ben bundan hoşlanmıyorum. Burada ne var? Çok parlak. Abim yapmış benim için. Bu tatlı burgeri denemeliyiz. Vay be, ne kadar lezzetli, hoşuma gitti. İşte bu en sevdiğim tatlılar ve hepsi burada. Jelibon da burada. Bayıldım. Ve marshmallow da var. Çok iyi. Kim kazanacak? Ben seçtim. Tabii ki bu. Abim alacak. Oley, sonunda. Zaten asla kazanmayacağımı düşünmüştüm.
Bu sefer gerçekten lezzetli bir şeyler olmalı. Vay be, bunlar nuggetler. Bebek Mia ağlamaya başlamaya kadar çabuk yemek pişirelim. Büyük anne uyan artık. Ne kadar uyuyorsun? O ne, nuggetler mi? Bu çok kolay. Şimdi her şeyi göstereceğim size. Tavaya biraz yağ döküyorum. Bu kadar yeter bence. Den, ihtiyacın var mı? Al tabii çocuğum. Oley! Şimdi de tavaya dökeceğim. Hey hadi ama neden dökülmüyor? Hadi. Oh hayır, fazla oldu. Ups. Ben dikkatli olmalısın. Şimdi tavuğu külçelere böyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz ki nugget kimi olsun. Her şey çıtır çıtır olması için yumurtayı kaseye kırıyoruz. Sonra ise her şeyi karıştırıyoruz. Ekmek de eklemeliyiz. Sonra ise onları yağda kızartmalıyız. Harika, baksanıza ne kadar güzel nuggetler var. Her şeyi tabağa koyalım. Şef, elinizde ne var? Tarifim kesinlikle çok daha iyi olacak. Nuggetlerime bol bol altın serpiyorum. Mükemmel. Baksanıza ne kadar parlıyorlar. Her şeyi siyah bir tabağa koyuyoruz. Bu çok garip. Şimdi gösterinin etkisini eklememiz gerekiyor. Sıvı azot. Buhar ne kadar güzel. Vay canına, şef de çok havalı çıktı. Peki Mia'yı ben nasıl şaşırtabilirim? Tabii ki McDonald's'tan nuggetler. İşte bu ve bir sürü peynir. Ama erimiş peynir olacak. Baksanıza çok iyi görünüyor. Ben de tadına bakmak istiyorum. Hapşi! Ah, hayır, olamaz. Tüm yemek doldu. Aha, biliyorum, bir fikrim var. Şimdi Cheetos'u kullanacağım ve onu parçalayacağım. İşte böyle. Her şey hazır. Tamamdır, her şeyi böyle tahtaya döküyoruz. Ve etlerimizi daldırıyoruz. Baksanıza. Şimdi kızartıyoruz tereyağında. Mükemmel. Tabağa koyuyoruz. Hazır. Donatlar mı? Biraz ketçap eklemem gerekiyor. Bence bu kadar yeter. Servis yapabiliriz. Vay canına, her şey ne kadar havalı görünüyor. Burada bu buhar da nereden geliyor? Bu çok eğlenceli. Vay be, bu nuggetler o kadar parlak ki beni kör ediyorlar. Çok parlak ve lezzetli. Fena değil. Vay be, dudaklarım altın oldu. Aa, bu ne böyle? Bilmiyorum. Aslında sevmedim. Vay canına, buna baksanıza. Ev yapımı büyük anneden nuggetler. Ve ketçapla. Evet, çok seviyorum ketçapı. Bayıldım. Aa, bakalım abicim ne yapmış? Cheetos'tan yapmış o bunları. Peynir ne kadar havalı uzanıyor. Baksanıza, çok sevdim. Sen kazandın. Oley, yine kazandım. Ne kadar havalı.